Ahmet.
Hı?
Ben Reyhan'la evlenmek istiyorum.
Ne?
Yani senin de o onayın olursa.
Oh be. Oh.
Ne demek bu şimdi?
Bu şey demek oluyor. Üzerimden 40 ton yük kalkmış demek oluyor kanka.
Allah Allah. Onayın var yani.
Olmaz olur mu ya? Hayatta en sevdiğim iki insan bir arada olacak. Daha ne isterim ben Allah?
Deniz buna çok sevinecek.
Hele Reyhan. Canım ya. Senelerdir Leyla.
Ne yapalım biz şimdi?
Gelin bir isteyin bakalım abiciğim. Göreceğiz ne olacak.
Ahmet, bozma ayarlarımı.
Oğlum kız evi naz evidir. Bir kızı 1000 kişi ister, bir kişi alır.
Bu deyimler, atasözleri falan bittiyse haber ver. Ben çünkü detaylara gireceğim de.
Yok bildiğim iki tane vardı, onları da söyledim bitti. Vay be. Vay.
İyi o zaman akşama biz çiçeği çikolatayı alalım gelelim size.
Tamam olur. Olur da. Oğlum kim isteyecek kızı?
Evet ya.
İsteyecek kimse yoksa geriye bir tek seçenek kalıyor bize.
Oo, piknik gibi oldu vallahi.
Sakın. Daha önündekiler duruyor.
Ya şiştim ben ya. Ne olur biraz dolaşıp geleyim.
Ne var senin aklında yine? Oturamadın oturduğun yere.
Annemi gezdireyim diyorum biraz.
Mezarında bile rahat yok kadının.
Hem mahallemiz tanır he.
E tanısın bakalım.
Ya şu broşürlerden biraz daha bastıralım. Çok şey yarıyor.
Haklısın. Bastıralım. Konuştun mu sizinkilerle?
Ne?
Oğlum akşam kız istemeye geliyoruz ya.
Boş ver ya, sürpriz olsun.
Sen bilirsin. Bence Sıdık anne bilsin. Sonra kızar ikimize de vallahi.
Ya şimdi duyarsa bir sürü hazırlık yapacak.
Heyecan yapar diyorsun. Tansiyonu falan fırlar ha?
Reyhan da duyacak o zaman.
Aa o da var.
Reyhan duyarsa hale, jale, bütün mahalle akşam bizde olur.
En iyisi sessizlik diyorsun yani.
Sessizlik.
Kolay gelsin Remzi amca.
Hoş geldin.
Seni annemle tanıştıracağım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yok yok. Resim sadece, ruh falan değil.
Hay Allah, yüreğimi ağzıma getirdin ya.
Nasıl? Çok güzel değil mi?
Öyle, Allah sahibine bağışlasın.
Sahibine?
Aman, kafamı bıraktın adamda. Allah rahmet eylesin diyecektim.
Al bakalım.
Oh oh oh. Müşteri geliyor. Hadi sana kolay gelsin.
Kaç tabii kaç. İntikam acı olacak, göreceksin.
Oğlum müşteri bu, veli nimet.
Tabii karizmatik kaptan köşküne çıkar, Ahmet Efendi müşteri tavlar.
Kalıbımı basarım bunlar öğrenci. Sıkı bir pazarlık olacak, haberin olsun.
Hello, welcome. Nasıl isterseniz çok da uygun fiyat. Ne kadar?
Lan hayırdır? Bakıyorum yüzünde güller açık duru. Bir şey mi oldu?
Annemi gördüm de ondandır.
Ana nasıl gördün la? Bir şey dedim anan sana. Nasılmış orla?
Ne?
Ölü diri getirir derler ya. Bakalım kim gelecek gari.
Yok yok. Rüya görmedim. Annemin fotoğrafını buldum da.
Ha, öldüysen la akı desen ya.
Baksana. Ne kadar benziyor gözleri bana değil mi?
Ana sonuçta benzeyecek tabii canım.
Ay keşke sen de gelseydin. Bak bayılırdın buralara. İyiyiz annem. Gayet keyfimiz yerinde. Ay nasıl iyi olmayalım, cennet gibi buralar. Sen en çok damadını mı merak ediyorsun? Semih annem... Bir saniye tamam veriyorum.
Kızınıza iyi bakıyorum Mahide Sultan. Aklınız kalmasın, güvenli ellerde. Yalnız şikayetçiyim kendisinden. Tatilde bile çalışıyor.
Semih.
Evet, evet öyle söylüyorum ama dinlemiyor ki beni. Buradan oraya şirketi yönetiyor. Evet.
Tamam. Tamam peki söylerim.
Babamı da öp.
Evet, babaya da çok selamlar söylüyoruz. Görüşmek üzere.
Kim bu resimdeki?
Annem.
Nasıl annen?
İyi, ne yapsın, selam var.
Kafa vurma benimle.
İyi işte basbayağı annem. Beni leylekler getirmedi ki.
Ya ben de nereden çıktı diyorum. Hani bana hiç fotoğrafı yok diyordun.
Ben de öyle sanmıştım ilk önce. Ama dolabın üstüne kalmış bir tane işte.
Vay be, sürprize bak.
Ya.
Olmaz olmaz deme. Bak buldun işte.
İyi dedin de bir şey söylemedin. Nasıl? Güzel değil mi annem?
Allah rahmet eylesin. Takdiri ilahi işte. Vadesi olmuş. Ne yaparsın?
Bankacı gibi konuşuyorsun yine. Vade falan ne iş? Yine aklın senin paracıkların da değil mi? Merak etme. Onlar bankada şu an mışıl mışıl uyuyorlar.
Tamam tamam. Bir saat sonra gel resmini al.
Gelmez olur muyum Cezmi abi? Hatta uçarak gelirim ya. Hadi görüşürüz.
Kapat kapat bakayım ben.
Bakacak mı?
Hı. İyi Reyhan, ben dün gece çok güzel rüyalar gördüm.
Ne gördün?
Bak şimdi, biz abinle dans ediyoruz. Ama kırlık bir alan mı desem, bir çay bahçesi mi desem, böyle her yer süslenmiş, etrafta balonlar falan.
Gelinlikte var mı senin üstünde?
Yok, yani pembe bir elbisem var.
Hı.
Neyse hadi ver verse olduğu kadar daha boşları toplayacağım.
Bak bakalım. Neyse halimiz çıksın karşımıza da bilelim başımıza ne gelecek.
Ay Reyhan, Reyhan çok büyük bir balık bu. Ben diyeyim sana Yunus, sen de balina. Ay bu dün gece benim gördüğüm rüya değil mi? Bak görüyor musun kalabalığı?
Yo.
Bak bak göreceksin şurada. Ay ya ne çok insan gelmiş, nasıl güzel bir kalabalık bu. Kız, bu senin düğünün olmasın?
Ha, senin pembe elbisenin sırrı çıktı o zaman ortaya. Gizem çözüldü.
Allah adam uzun boylu, yakışıklı. Allah Allah, kim acaba?
Gelinliğimin modelini de tarif et de tam olsun. Düğün tarihini de rica edeceğim. Orada yazıyordur kesin, bak bak.
Sen geç dalganı geç. Benim baktığım fallar çıkar bir kere biliyorsun. Tabii tabii. Neyse. Müşteri geldi, ben bir ilgileneyim.
To sea is enough for us.
Melody of the guitar and the waves and the sea.
Only guitar. I'm sorry to bother you.
A nice trip, a great boat. Thank you.
No problem. I understand what you mean. Enjoy. Ne iyi geldi ya. Sanki gerçekten tatile çıkmış gibi hissettim kendimi.
Deniz de büyüdüğü zaman aynı bunlar gibi olacak.
Keşke.
Çocuğun kumaşı kaliteli kumaşı.
Annesine çekmiş, kalite orada.
Yok be tamam. Suratı benzeyebilir ama geri kalan her şey sen.
Gerçekten mi?
Kesinlikle.